Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yine eğlenceli bir videoyla daha birlikteyiz. Daha önce videosunu çekmiş olduğumuz balon kimde patlayacak oyununu izlediniz mi? İzlemediyseniz kartlar bölümünden bulabilirsiniz.
İzlemişler.
Şimdi tekrar biz balon şişireceğiz ama bu sefer soru cevap yok. Çarkıfeleğimiz var. Çarkıfeleğimizde Mehtap Hanım çevirdi. Şimdi burada çevir, geç yazılarımız var. Herkes balon şişerken bunu çevirecek. Çevir gelirse bir daha çevirecek. Geç gelirse bir sonraki arkadaş alacak balonu. Bakalım balon kimde patlayacak?
Bakalım.
Hadi o zaman. Taş kağıt makasla başlıyoruz.
En son bende patlamıştı değil mi?
1. Sen sonuncusun. Gel.
Taş, kağıt, makas.
Ben birinciyim.
Burada bilen olmuyor mu ya?
Evet, başladık mı?
<laughs> Yani bu durumda her halükarda ben mi şişireceğim? <laughs>
Hayır, Mehtap sana şişirecek.
Onun yanındaki benim.
Bir sonraki.
<laughs>
Bir sonraki şu. Sen ikinci değil misin?
Ne gelecek, ne gelecek, ne gelecek?
Evet.
Çevir geldi.
Bize bir pompa lazım.
Pompa tavsiyesi alalım.
Ne geldi?
Çevir geldi. Bir daha çevirdim. Şu an rahatım.
Yalnız arkadaşlar burada çeviren değil de bence şişiren daha çok zor çekiyor.
Daha oyunun başı. <laughs> Yine çevir geldi ya.
Üfleyeyim mi? Çevirdeyken.
<laughs>
Aa, Kadir güzel çevir şunu.
Değiştirin isterseniz.
Biraz sen şişir. Bu patlamayacak.
<laughs> İki elini tutayım.
Patlamaz ki.
Yine çevir geldi.
Bu balon Kadir'de patlar herhalde.
<laughs>
Kas yapayım.
Bence evde deneyebilirsiniz. Çok eğlenceli aslında.
Geçti.
Geç.
Sen.
Ay.
Tut. Balonu tut.
Ben mi ki?
Evet. Çevir.
Şişirebilirsin, sıkıntı yok.
Geç.
Geç. Geç sen de.
Ben de. Canım balonum.
Burada ben yine patlayacak bana ya.
Değil. Ve patlıyormuş gibi derken.
Az kaldı ha.
Ne kadar çok çevirmişim ben bunu.
Az kaldı.
Evet. Ben de patlamadım. En son bende patlamıştı.
Geç.
<laughs> Geçti.
Tutun. Hemen çevireyim vakit kaybetmeden. Terler dökülüyor İsmail Türk gibi.
Yabancı değil. Açan senin hemşerindir da.
Hemşerim.
Bence patlayacak.
Ya.
Çevir.
Ya.
Az kaldı.
Hayır.
Ya geç gel. Ha ha ha.
Ver.
Kimde?
Yok siz.
Mehtap'ta.
Ben tutacağım.
Aha.
Anam geliyor.
Tut, iki elini sıkı tut.
Yüzüme gelmesin ya.
Ne olacak, bir şey olmaz.
Acıtır.
Yok be, yumuşaktır.
Ay geliyor. Geliyor, patlama geliyor.
Çevir.
Aman Allah'ım. Yavaş.
<laughs> Elim yoruldu.
Patlayacak. Ama uzak tutuyorsun.
Hadi çevir gel.
Yakın tutman lazım, evet.
Sarılayım.
Geç.
Al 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 sarıl.
Al tut.
Sarıl hadi.
Ben dedim değil mi?
Hadi. <laughs>
Çevir. Bana gelecek ya yine.
Ama zaten o durana kadar bu patlayacak.
Sıkı tut.
Ulan biraz şöyle kay.
Niye hızlı çevirmeyin o zaman?
Bana gelmesin.
Hayır ya. Haksızlık. Daha az çevireceğim. Çok az çevireceğim. Bu bana patlarsa üzülürüm.
<laughs> Ben niye hep şişiriyorum?
Lütfen. Lütfen geç artık. Evet, evet.
Hadi. Son demi çabuk.
Evet. Yaklaştır, yaklaştır. Öyle uzak, hayır, uzak değil.
Tamam al, sarıldım.
Öyle değil. Yüzüne doğru.
Sarıldım, daha ne olacak?
Patlat. Patlat. Aa.
Geç gelmişti ama. <laughs>
Allah. Oh. Ay boynum kasıldı vallahi.
Ay, iyiydi.
Evet arkadaşlar, balon bende patladı. Ben kaybettim. Şimdi arkadaşlar bu çarkıfeleği çevirecekler. Üzerinde cezalar var. Bir tane de pas var. İnşallah pas gelir. Ceza çekmem.
Pas gelirse kabul etmiyoruz.
<laughs> Ya siz çevireceksiniz zaten. Onlar çevirecek. Ben cezamı göreceğim, bakalım ne yapacağız.
Çeviriyor. Bir kere çeviriyor.
Hızlı çevir.
O zaman şöyle yapalım.
Çeviri de var orada zaten az önceki gibi.
Bir Mehtap çevirsin, bir ben çevirelim.
Ha, çevir.
İki cezanın arasında hangisi daha ağırsa onu seçelim.
Çevir de var. Ama neye göre, kime göre?
İkimize göre.
Tamam, siz belirlersiniz. Tamam, beraber çevirin.
Hadi çeviriyorum.
Başla bakalım.
1, 2, 3.
Şimdi hafif gelirse.
Ne gelecek, ne gelecek? Pas gelirse yırtıyorum.
Sana sürpriz olsun.
Hayır.
Hayır, ondan sonra ben çevireceğim.
Ama pas gelirse yırtıyorum. Niye sen çevireceksin?
Gelmesin.
Çevir çıktı.
Çevir geldi. Çevir.
Çevir.
E zaten çeviriyorsun.
Yani o yüzden ikinci olmuş oluyor.
Bakalım ne gelecek. Acı sos ya da şalgam gelsin. Şalgam en güzel ceza. Ama
Aa.
<laughs> Çevir.
bu kadar da olmaz ki.
Ya bir pası getiremediniz ya.
Pas mı?
Hayır, hayır. Hayır.
Tuzlu su.
Aa, tuzlu su geldi. <laughs>
Tamam, tuzlu su içiyorsun.
Evet. Hadi bakalım.
Tuzlu suyumu getirin o zaman.
Hadi.
İçeyim, yapın içeyim. Cezamı da mı kendim yapacağım?
Kendi cezamı kendimi çevireyim. Merak et.
Tansiyon var mıydı sende?
İlacım var.
Böyle şeylerde hiç şansım yoktur benim.
<laughs>
Hindi sesi. <laughs> Şanslıyım. Guli. Tuzlu su. Bu. Tuzlu su.
İçeceğim, üstüne su içeriz artık, seyreltiriz. <laughs>
Evet.
Ne ettin lan?
Su getir su. Ondan dedim sana.
Bildiğin deniz suyu yapmışsın sen bunu, hatta daha kötü.
Burnun açılır, bir şey olmaz.
Ama şimdi sen her zaman programında.
Tamam da uzatmayalım da şimdi kapatalım. <laughs> Duramayacağım.
Suyu hazırla Çınar.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı bekliyoruz. Zilli bildirimi açmayı unutmayın. Sonraki videolardan haberdar olmak için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çarkıfelek'le başka videolarımız gelecek. Değişik fikirler varsa yorumlara bekliyorum.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.